Ne? Buraya nasıl girdin sen? Mesai sonrası ziyaretçi yasak. Şekerlememi nasıl bölersin? Büyük bir şey mi? Ve büyük kulakları var. Koltuk altı kokulu büyük kulaklı büyük bir şey. Bir fil. Aman ne önemli. D ek binasındaki fil sergisini görmüşsün. Ne? Oh! Derdin ne senin? Beni sandalyemden ayırmaya nasıl cüret edersin? Gitmiş yani. Muhtemelen dışarıda bir yerde kendini iyileştiriyordur. Seni dışarı sokağa atmamam için bana makul 3 neden göster. Ha, görünüşe bakılırsa devasa bir şey dışarıda bekliyor. Bu fıstık kabuklarını takip edersek kayıp memelimizin nerede olduğunu bulabiliriz.